Bu hikayemizi biri başından geçen hikayeyi anlatıyor. Dün akşam havaalanında beklerken gençten bir adam yanıma gelip Ankara yolcusu musunuz dedi. Evet dedim. Çantalarımı size emanet edebilir miyim? Lavaboya gidip geleceğim dedi. Elbette dedim tabii, bırakın lütfen. Teşekkür etti ve gitti. Bu konuşmaya tanık olan bir başka yolcu ikimize ve adamın çantasına şöyle tuhaf tuhaf baktı ve oturduğu yerden kalktı, uzaklaştı. Beni de pirelendirdi adam. Geçenlerde de emniyet mesaj atmıştı. Yanınıza gelip de çanta bırakan insanlardan çanta almayın diye. O aklıma geldi. Çanta yanımda. Kalkamıyorum da yanından. O sırada bir arkadaşımla konuşuyordum. Demek ki bir adam benim yanıma bir çanta bırakıp gitti. Öbür adam da arkasından kalktı. Şimdi Allah korusun bomba falansa bu patlarsa ilk önce ben ölürüm. Çanta bende olduğu için canlı bomba sayılırım. Bak sana haber veriyorum. Açıklama yaparsın. Canlı bomba ben değilim. O lavaboya gitti. Deli misin be? Kalk uzaklaş oradan dedi. Ya nasıl bırakayım adamın çantasını, bana emanet etti dedim. Gelmezse çantayı alıp öyle uzaklaşırım. Tenha bir yere giderim. Patlarsam millete bir şey olmasın falan derken aradan bir baktım yarım saat geçti. Saate bakıyorum, nerede kaldı bu adam diye düşünüyorum. Nihayetinde adam geldi. Uçak yolculuğum boyunca da kendime kızıp kızıp durdum. Ama paranoyak bir toplum olduk. Öyle kötü şeyler yaşadık ki bir sürü değeri yitirdik. İstanbul'da imza gününde bir arkadaşım bana <laughs> reçel getirdi. Dosyadan annesi yapmış. Verirken de şunu söyledi. Babam dedi ki kızım burası İstanbul, bin çeşit insan var, yemez, boşuna götürme dedi. Ben yine de getirdim dedi. Geldiğimiz hale bak. Birbirimize reçel gönderemiyoruz. Birbirimizin emanetine sahip çıkamıyoruz. Her şeyden korkar, her öküzün altında buzağı arar olduk. Lavaboya giden adamın günahını aldım. Bari reçelden kurtarayım diye düşünüyorum. Hepsini yiyeceğim, söz diye bitirir hikayesini. Anlayan anlayacağını bu hikayeden alsın lütfen. Dostça kalın.